Türkiye, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde 2003'ten günümüze bütün dünyanın gıpta ettiği muhteşem yatırımları gerçekleştirerek büyük bir destana imza atıyor. Orman ve Su İşleri Bakanlığı olarak son 14 yılda suyla alakalı 6298 tesisi ülkemize kazandırdık. Dünyanın gıpta ettiği muhteşem barajları inşa ettik. Aralarında Türkiye ve dünyanın en büyük barajlarından olan Yusufeli ve Ilısu barajlarının da bulunduğu birçok dev barajın inşa çalışmaları devam ediyor.
Bereket burada. Birilerinin petrolü var. Biz de artık su akar, Türk bakar diyorlardı. Şimdi ne diyoruz biz? Su akar, Türk yapar.
Susuz şehir bırakmadık. Hizmete aldığımız tesislerle 41 milyon vatandaşımıza menba kalitesinde ilave içme ve kullanma suyu temin ettik. Dünyada ilk ve tek olan bir projeyi daha gerçekleştirdik. Asrın projesi olarak da adlandırılan su temin projesiyle Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne içme ve sulama suyu götürdük. Afrika'yı da unutmadık. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Cibuti'de baraj inşa ediyoruz. DSİ, TİKA ve sivil toplum kuruluşlarının ortaklaşa gerçekleştirdiği çalışmalarla Afrika'nın çeşitli ülkelerinde yaşayan 9 milyon kişiye sağlıklı ve temiz içme suyu sağladık. Dünyanın en uzun suni nehirlerini yapıyoruz. Münbit toprakları suya kavuşturduk. İptidai sulama yöntemlerini terk edip kapalı sistem damlama ve yağmurlama sistemlerine geçerek hem su tasarrufu sağladık hem de çiftçimizin yüzünü güldürdük.
Hizmete aldığımız 1001 gölet ve 1064 modern sulama tesisiyle çiftçilerimize yıllık 2,5 milyar lira gelir artışı sağladık. 2019 yılı sonuna kadar 1071 gölet ve sulama tesisini daha ülkemize kazandıracağız. Sebep olduğu can ve mal kayıplarıyla büyük acılar yaşatan derelerimizi ıslah ederek şehirlerimizde cazibe merkezleri oluşturduk. Tamamladığımız 3329 taşkın koruma tesisiyle yerleşim yerlerimizi ve arazilerimizi sel felaketinden koruduk. 14 Ocak 2016'da Cumhurbaşkanımızın uğurlu elleriyle 10 milyar lira maliyetli 99 baraj ve hidroelektrik santrali açarak yerli enerji üretimimizi artırdık. Kamu ve özel sektör işbirliğinde gerçekleştirdiğimiz çevre dostu hidroelektrik santralleriyle kendi enerjimizi üreterek yıllık enerji üretimimizi 92,5 milyar kilowatt saate çıkardık.
Medyanın ve vatandaşlarımızın desteğiyle yürütülecek olan milli ağaçlandırma seferberliğini başlatıyor.
Cumhurbaşkanımızın başlattığı ağaçlandırma seferberliğiyle rekorlara imza atarak 3 milyar 750 milyon fidanı toprakla buluşturduk. Dünya ormanları azalırken Türkiye'de orman varlığı 15 milyon dekar arttı.
Vicdanların çölleştiği bir dünyada toprağın çölleşmesini önlemek mümkün değildir.
Erozyonla taşınan toprak miktarını 500 milyon tondan 168 milyon tona indirdik. İnsanları kaynaştırmak, şehir hayatının yoğun stresinden kurtarmak ve tabiat sevgisini canlandırmak maksadıyla 141 şehir ormanı, arıcılığı ve organik bal üretimini desteklemek maksadıyla da 286 bal ormanı kurduk. Milli park sayımızı 42'ye, tabiat parkı sayımızı ise 209'a yükselttik. Tarihi milli parklarımızda şehitlerimizin aziz ruhlarını yad edecek tesisleri hizmete aldık. Meteorolojide de son teknolojiyi yakaladık. Hava durumu bilgilerini vatandaşlarımızla anlık ve doğru bir şekilde paylaştık. Hizmet zincirimize her yıl yeni halkalar ilave ettik. Toplu açılış geleneğini devam ettiriyor ve bugün de aralarında 29 baraj, 8 içme suyu tesisi, 9 gölet ve sulaması, 32 sulama ve 54 taşkın koruma tesisi ile ormancılık, milli park ve meteoroloji ile alakalı birçok projenin yer aldığı 4 milyar lira maliyetli 151 dev tesisi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın uğurlu elleriyle hizmete alıyoruz. Hizmete aldığımız bütün bu tesisler ülkemize ve milletimize hayırlı olsun. Hedef 2023. Türkiye hazır, Orman ve Su İşleri Bakanlığı hazır.